Koçum Naber ya? Koçum Naber?
<chuckles> İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim bugün böyle açayım dedim. Başlığımıza da böyle bir atıfta bulunarak Pelin Naber, Koçum Naber?
Bana da iyi geldi koçum naber. Teşekkür ederim. <chuckles>
<laughs> Nasıl gidiyor? Keyfin nasıl? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Bugün biraz koçluk seansının anatomisini konuşalım mı? Şöyle biraz girelim. Bir seansta neler oluyor, neler bitiyor? Biraz onları konuşalım istiyorum. Hem de böylece dinleyicinin zihninde de koçluk meselesini biraz daha somutlaştırmış oluruz diye düşünüyorum. Ve hızlıca sorumu soruyorum Pelin. İlk seansta bir danışanın başına ne gelir?
Ben ilk seansı şuradan ele almak istiyorum. Koçluk süreci aslında ilk teması kimya seansında başlıyor. Bir koç ve danışanın karşı karşıya geldiği ilk an kimya seansı. Kimya seansı dediğimiz şey danışan ve koçun birbirini ilk kez tanıdığı, henüz koçluk sürecinin başlamadığı, aslında başladığı fakat o seanslara giriş öncesindeki o nötr alan, birbirini ilk kez tanıdığı, aralarındaki enerjinin, iletişimin, güvenin kurulduğu o ilk seans. Adı üzerinde her şeyin kimyasının belirlendiği yer. Bence kimya seansı koçluk sürecinin en belirleyici bölümlerinden biri. Çünkü bu sadece bir tanışma değil, aynı zamanda iki tarafın da birbirini seçtiği bir alan. Yani danışan, evet ben bu koçla çalışabilir miyim? Kendimi burada güvende hissediyor muyum? O kimyayı tarttığı alan. Öte yandan koç da ya ben bu kişiye fayda sağlayabilir miyim sorusuna yanıt arıyor bu seansta. Burada önemli olan şey karşılıklı olarak o güven alanının kurulabileceğine odaklanmak ve inanmak. Yani çünkü koçluk çok kişisel deneyim alanı. Dolayısıyla o güven bağlantısını burada test etmek, burada detaylı bir şekilde anlamak kıymetli. Diyelim ki kimya tuttu. Artık her iki taraf da birbiriyle çalışmaya karar verdi. O zaman ilk seans var. İlk seansta da şöyle oluyor. Danışanın getirdiği konuyu bir masaya yatırıp atomlarına ayırıyoruz. Örnek veriyorum, dışarıda siz zaman yönetimiyle ilgili bir problemi ya da bir hedefi getiriyor olabilirsiniz ama onun altında kökü bambaşka bir yere de çıkacak olabilir. Yani dışta görünen vitrinle problemin kökü bazen farklı olabiliyor. Bunu da tespit ettiğimiz yer ilk seans. İlk seansta bu atomlarını ayırıp meseleyi netleştirip buna göre de koç süreci nasıl yöneteceğinin rotasını çizer. Dolayısıyla İlk seansta danışanın anlattığı konunun arkasındaki ihtiyaç ne? Ya da buradaki ihtiyacı belirlemek için koç güçlü sorular sorarak konuyu derinleştirir. Danışanın anlattıklarını dinleyerek aslında oradaki örüntüyü açığa çıkartmaya çalışır. Dolayısıyla ilk seansın hem kimya seansı olarak da ben düşünmek istiyorum. Hem de kimya seansı geçtikten sonraki sürecin başladığı ilk seansta bir kişi bunlarla karşılaşır diyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Güzel, evet. Yani ben de kendi deneyimimden biraz örnek verirsem ilk seansta gerçekten bir yol haritası da görebiliyorsunuz. İşte neler yapılacak ve sizin neler beklediğiniz, belki daha kendi içinizde cevap veremediyseniz bile bu soruya ilk seansta biraz daha bu somutlaşıyor diyorum. Peki Pelin'cim, kariyer koçluğundan gidelim biraz. Bir danışanın kaç seansa ihtiyacı oluyor? Bu ihtiyacı nasıl belirliyorsun? Sen kendin belki seanslarını düşünerek örneklendirebilirsin.
Ya evet, kariyer koçluğu özelinde konuşalım ama bu sadece lütfen dinlerken kariyer koçluğu olarak odaklanmayın. Bu diğer koçluklarda da geçerli olabilir. Bu süreç tamamen danışanın getirdiği konuya ve varmak istediği hedefe bağlı olarak şekilleniyor. Ama gene de genel hatlarıyla birkaç yapı taşı var diyebilirim. Ben genellikle koçluk sürecinde özellikle kariyer odağında çalışacaksak muhakkak ama muhakkak değerler çalışmasını yapmayı öneriyorum. Çünkü değerler aslında bizim köklerimiz. İnançlarımızdan beslenen, bizi motive eden, harekete geçiren, o içsel ateşi yakan, benim için doğru ne, yanlış ne sorularına cevap veren derin bir çalışma. Bu yüzden DeğerlerÇalışması genellikle danışanın sadece hedefini değil, hedefinin neden önemli olduğunu anlaması açısından da oldukça kıymetli. Bu çalışma genellikle 2 seans sürüyor. Bununla beraber hedefiniz doğrultusunda vizyon çalışması da oldukça etkili olabiliyor. Bu vizyon çalışması da genellikle 2 seans sürüyor. Tabii burada hedefe bağlı olarak koç size farklı araçlar, farklı teknikler çalışacak olabilir. Yani ben DeğerlerÇalışması ya da işte vizyon çalışmasıyla beraber zaten size 4 tane seans ortaya koyuyorum. Daha hiçbir şeye bakmadan. Kaldı ki sizin sürecinize bağlı olarak bu 8-10 seanslara uzayabilir, 6 seansta kalabilir. Bu tamamen danışanın getirdiği hedefe bağlı ama kabaca en az 4 seans süreceğini bile söyleyebiliriz burada.
Aa, evet, güzel. Böyle beklemiyordum. Yani o ilk 4 seansın da ben yine danışana göre olabileceğini düşünüyordum ama evet, haklısın galiba, değil mi? Zaten mevcut olarak, prosedür olarak yapılacak şeyler var.
Yani o zaman şunu mu anlamak lazım buradan? Şimdi bir yol haritamız var, bir de standart tekniklerimiz var bizim. Herkese de benzer teknikleri uygulayarak onları istediğimiz yere götürüyoruz. Aynı teknikleri kullanıyoruz o zaman biz her danışanın üstünde gibi anlayabilir miyiz?
Şöyle düşün, koçun bir alet çantası var. İçerisinde bir sürü, bir sürü, bir sürü aracı var. Elbette ki yeni araçlar girebileceği gibi mevcut araçlardan da sizin ihtiyacınıza göre çekip çıkartıyor. Değerler aracı dediğim gibi az önce. Tabii ki de belli başlı araçları koç etkili bulup kullanmayı düşünebilir benim değerlerde bahsettiğim gibi. Ama bu demek değildir ki benim zaten standart bir tekniğim var. Kariyer koçluğuna gelen herkes aynı rotayı takip eder ve biz o rotayı uygularız ve biter. Böyle bir şey değil. Tamamen kişinin ihtiyacına göre tabii ki değerler aracı gibi çok temel araçları yine uygularız ama kişiye özel olarak dizayn edilir ve kişiye özel olarak tasarlanır o süreç. Şöyle düşünün, koçluk sürecini biz genellikle terzi metaforuyla da çok ilişkilendiririz. Yani kendinize kişiye özel o şu eski tip, yani şu an o hazır giyim endüstrisini düşünmeyin lütfen. Gidip bir terziye üzerinize kıyafet diktirdiğinizi düşünün. Terzinin kullandığı kumaş aynı, iplik aynı, makine aynı ama herkese özel bir tasarım ortaya çıkıyor, öyle değil mi? Koçluk da böyle. Yani evet, benim yine kumaşım aynı. Kumaş çeşitleri zaten sabit. İplik aynı, makine aynı ama size bambaşka bir şey çıkartıyor. O tekniğin başta ya da sonda kullanılması bile sizin sürecinizde bambaşka bir sonuç ortaya çıkartacak olabilir. Kaldı ki sürecin en kritik bileşeni olan danışan değişiyor. Dolayısıyla bu süreci bambaşka bir yere getiriyor. Bu yüzden hayır, yani koçluk süreci kişiye özeldir. Araçlar zaman zaman aynı ama siz farklıysanız süreç bambaşka bir yere evrilebilir.
Evet, çok güzeldi. Özellikle terzi metaforu bence çok açıklayıcı oldu. Ağzına sağlık diyorum. Peki DeğerlerÇalışması dedin. DeğerlerÇalışması da olur, farklı bir teknik de olur. Bize bir örnek teknik anlatır mısın Pelin? Yani bu teknikler nasıl teknikler, nasıl uyguluyorsun?
Burada değerleri çok konuştuk. Ben o yüzden biraz değerleri anlatmak istiyorum. Zaten de benim gönlümü verdiğim <laughs> araç da değerler aracı. Değerler bence bütün koçluk sürecinde çığır açabilecek kadar büyük bir etkiye sahip bir araç. Çünkü değerler kişinin inanç sistemine, kök yapısına dokunuyor. Yani sizin en özünüzdeki o en çekirdeğiniz olan kısma dokunabiliyor ve sadece ben ne istiyorum sorusuna değil, neden istiyorum, ben kimim, benim değer sistemim ne gibi soruların yanıtlarını ortaya koyuyor. Ve siz bir problem üzerine çalışıyorsunuz ya da bir hedefe yürüyorsunuz. Eğer kendi değer sisteminizi biliyorsanız o değerlerle uyumlu hareket edip etmediğinizi fark etmek bile yolumuzu inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Bir kere netleşiyorsunuz. Aa, bir dakika, benim bu değerimle çelişiyormuşum. Ben bu yüzden ilerleyemiyorum demek ki. Ya da işte bu Aksiyon bende niye çalışmıyor? Bu eylem bende niye çalışmıyor'nun cevabı bir anda değer sisteminizde çıkacak olabilir. Bazen zorlanmamızın sebebi hedefin yanlış olması olmayabiliyor. Yani biz bir değerle çalışıyorsak buna bakmadığımız müddetçe, değer sistemimizi bilmediğimiz müddetçe bunu tespit etmemiz çok zor. O yüzden bence ben burada sabahlara kadar değer <laughs> aracını övebilirim. Bence DeğerlerÇalışması çok öz, çok core, çok önemli bir çalışma ve muhakkak herkesin değer sistemini bilmesi kişisel deneyim olarak, hayata bakış açısı olarak ciddi bir fark yaratabilir bence.
Ya katılıyorum sana bu arada. Değerler benim için de vurucu bir seanstı aslında. Ve şöyle de eklesem acaba bana katılır mısın? Değerler seansını tamamladıktan sonra zaten diğer seanslarda hep bir sarmal gibi değerler zincirinin etrafında dönüyor. Yani sen paralel olarak bu tutarlılıkta değerlerimle tutarlı bir yolu nasıl yürürüme doğru. Yani bu en azından benim için böyleydi. Sen bunu nasıl söylersin? Onu bilemiyorum tabii ki.
Bence çok doğru bir yerdesin. Zaten dedim ya, değerler core. Yani o temel zemini. Siz bir bina inşa ederken o zemine attığınız o çalışma DeğerlerÇalışması. Zaten biz binayı onun üzerine inşa etmeye başlıyoruz. Dolayısıyla sonraki çalışmaların ya da sonraki soruların her biri bir yerde değerler sistemiyle ne kadar entegre olmuş, ne kadar çelişiyor. Her seferinde gidip gidip oradan bir teyit alıyoruz. Aa evet, sen böyle bir şey fark ettin, burada bir cevap çıktı. Bakalım senin değerlerine ne kadar uyumlu. Farkındalık anı ya da işte bir sorunun cevabı koçluk sürecinde aa evet biz bunu bulduk artık çözümü de bulduk bitti gibi bir yerde değil. Çapraz sorgu. Evet sen bunu buldun ama değerlerine bakalım ne kadar uyumlu. Karşılıklı olarak teyit alarak ilerlediğimiz bir şey. Dolayısıyla haklısın.
Bir şey daha ekleyeceğim Pelin bu söylediğine. Bence bunları keşfetmek, yani değerleri keşfetmek insanın, eğer hayır demekte zorlanan insanlardansınız siz, bu süreci kolaylaştırıyor. Şöyle kolaylaştırıyor bence. Şimdi sen değerlerini bildiğin için eğer karşıdan gelen talep senin değerlerinle çatışıyorsa hayır demen çok kolay oluyor. Artık bunu keşfediyorsun. Çünkü artık şuna bakıyorsun. Dışarıdaki kişinin memnuniyeti mi yoksa benim kendimle çatışmam mı? Birini seçeceksin. Tamam o zaman ben hayır kendimle çatışamam çünkü bu çatışma beni sürekli aşağı düşürüyor. Karşı taraf kısa süreli memnuniyetsizlik yaşayabilir ancak bunu atlatacaktır. Ama sen hayır diyemediğinde yaşadığın çelişkinin bedellerini ağır ödüyorsun gibi bir yere varılabiliyor.
Harika bir katkıda bulundun. Yani senin söylediğinden şey anlıyorum. Aslında DeğerlerÇalışması bir dayanak oluşturuyor bana diyorsun değil mi? Bir duvar. Sırtımı yasladığım bir duvar. Hani neden bu hayır cevabını üretmeliyim? Çok iyi bir katkıydı. Böyle düşünmemiştim. Evet, haklısın. Yani değerler bizim artık tutunduğumuz, sahip çıktığımız, belki bize bir arka çıkan bir sistem olarak da ele alınabilir.
Peki o zaman Pelin, şimdi sen sürekli şey diyorsun, koç sorular sorar, sorular sorar. Peki sen ne tarz sorular soruyorsun bakalım? <laughs>
Şimdi koçluğu bir sac ayağı gibi düşünürsek koçluğun bacaklarından bir tanesi güçlü sorular. Peki nedir ya bu güçlü soru? Hani tamam güçlü soru da hani sorudan ne farkı var diyecek olabilirsiniz. Güçlü soru bir kere siz düşünmeye, fark etmeye ve içe dönmeye sevk eden soru. Yani düşünceyi tetikliyor. Peki şöyle ele alalım. Şimdi beyin soru sorulduğunda cevap üretmeye programlı bir organ. Yani siz birinden bir soruyu duyduğunuzda cevap sesli olarak oluşsun ya da oluşmasın, muhakkak beyinde bir düşünce üretiliyor, bir cevap çıkıyor. Ya da bulamıyorsa da bu sorunun ardına cevap üretmekle ilgili odaklanıp o sorunun cevabını bulmaya, bunun peşine düşüyor. Yani bir koç bir soru sorduğunda, güçlü bir soru sorduğunda karşınızdaki kişi muhakkak bir cevap üretmeye başlıyor. O an bu sorunun cevabı yoksa da bu yanıtı aramaya başlıyor beyniniz. Dolayısıyla bununla beraber o güne kadar hiç karşılaşmadığınız bir cevapla ya da hiç farkına varmadığınız bir gerçekle karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla koç güçlü bir soru sorduğunda danışanın zihninde yeni bağlantılar kurmaya başlıyor. Ve bazen hiç beklemediğiniz bir farkındalık o anda aa evet buymuş, hani bunun farkında değildim gibi bir içsel bir cevap gelebilir. İşte koçluğun o sihirli, büyülü dediğimiz anlarından bir tanesi. Yani sihri siz yaratıyorsunuz ancak güçlü soruyu ne kadar doğru yerde, doğru zamanda ve doğru şekilde kurgulanırsa o kadar etkili bir yanıt ortaya çıkıyor ve koçun da sanırım mahareti oradan geliyor.
Peki o zaman koçum bize bir soru sor ve bölümü bitirelim. <laughs> Olur mu?
Şimdi böyle deyince birazcık şey oldum. <laughs> Peki ben şu soruyu soracağım. Sen de seversin bu soruyu. Sana da bir güzellik yapmak istiyorum. Evet sevgili dinleyenler, bugün buradan neyle ayrılıyorsunuz?
Evet, gerçekten harika bir soru bu. <laughs> Sevgili dinleyenler, bugün buradan neyle ayrılıyorsunuz diyorum ve bölümümüzün sonuna geldik diyorum. Koçlukla ilgili merak ettiklerinizi netleştirmeye çalıştık biraz daha bugün. Katkıların için çok teşekkür ediyorum Pelin.
Ben teşekkür ederim. Sorular gerçekten harikaydı. Umarım dinleyenler de faydalanmıştır.
Bölümü beğendiyseniz takip etmeyi, puan vermeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.